Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sakin nun ve tenvin ile ilgili tecvid kurallarını işleyeceğiz. İlk önce ihfa ile başlıyoruz. İhfanın hükmü vaciptir arkadaşlar. İhfa sakin nun ve tenvinden sonra şuradaki on beş harf gelirse biz ihfa kuralını uyguluyoruz arkadaşlar. Peki ihfa nedir? İhfa sesin mahreçlerden genize verilmesi demektir. Ne izhar gibi tam olarak açıktan okuyoruz ne de idgam gibi birbirine katarak okuyoruz. Yani izhar ile idgam arası şeddeden uzak gunneli bir okuyuştur. Örneklerimize baktığımızda sakin nunu görüyoruz arkadaşlar. Sakin nundan sonra on beş harften olan kef harfi gelmiştir arkadaşlar. O yüzden biz burada ihfa yaparak okuyoruz. Okunuşu ise şöyledir arkadaşlar. İn kuntum şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Burada sakin nunu gördük. Sakin nun demek cezimli nun demektir arkadaşlar. Burada da görüyoruz ki aynı şekilde cezimli nun var. Cezimli nundan sonra görüyoruz ki bu on beş harften birisi olan T gelmiş. O yüzden biz buradaki örnekte iki tane ihfa uyguluyoruz. İn, kuntum şeklinde okuyoruz arkadaşlar. İkinci örneğimize baktığımızda yine cezimli nunu görüyoruz. Yani sakin nunu görüyoruz. Sakin nundan sonra on beş harften olan T harfini görüyoruz. وَمَنْ تَابَ şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Üçüncü örneğimize baktığımızda aynı şekilde sakin nun yani cezimli nundan sonra peltek S gelmiştir arkadaşlar. Bu da min semerah şeklinde okunuyor arkadaşlar. İhfa meydana geldiği yer itibariyle ikiye ayrılır arkadaşlar. İhfa-i lisani, dil ihfası ve ihfa-i şefefi, dudak ihfası olarak ikiye ayrılıyor. İhfa-i lisan nedir? Sakin nun veya tenvinden sonra gerçekleşen ihfadır arkadaşlar. Yani yukarıda gördüğümüz bu üç örnekte aslında ihfa-i lisanidir, dil ihfasıdır. Buradaki örneklerimize baktığımızda zevcin kerim. Burada görüyoruz ki tenvin var. Tenvinden sonra bu on beş harften birisi olan kef harfi gelmiştir arkadaşlar. O yüzden biz bunu nasıl okuyoruz? İhfalı bir şekilde okuyoruz. Zevcin kerim şeklinde okuyoruz. İkinci örneğimize baktığımızda burada da tenvin görüyoruz. Tenvinden sonra bu on beş harften birisi olan kaf harfini görüyoruz. Nasıl okunuyor? Fethün garib şeklinde okunuyor arkadaşlar. İhfa-i şefeviye geldiğimizde sakin mimden sonra ba harfinin gelmesiyle gerçekleşen ihfadır. Sakin mimden sonra arkadaşlar ne gelecekmiş? Ba harfi gelecekmiş. Bakalım.
Şimdi biz bu örnekte ne arayacağız? Sakin mim arayacağız arkadaşlar. Görüyoruz ki sakin mim burada. Sakin mimden sonra ba harfinin gelmesi gerekiyor. Görüyoruz ki gelmiş. Nasıl okuyoruz? Termihim bihicaratin diye şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Buradaki örneğimize baktığımızda yine sakin mim yani cezimli mim var. Cezimli mimden sonra da görüyoruz ki ba harfi gelmiş. O yüzden biz bunu nasıl okuyoruz? Rabbehüm bihim şeklinde okuyoruz arkadaşlar. İhfa bu kadardı. İhfadan sonra ishara geçiyoruz arkadaşlar. İzhara geldiğimizde ise izharın hükmü vaciptir arkadaşlar. İzhar açıktan okumak demektir. Tenvin veya sakin nundan sonra bu altı harften birisi gelirse izhar olur arkadaşlar. Yani açık bir şekilde okuyoruz. Görüyoruz ki sakin nun var arkadaşlar. Sakin nundan sonra bu altı harften birisi olan H harfi gelmiş. O yüzden biz bunu H'yı açık bir şekilde okuyoruz. Venhar şeklinde okuyoruz. İkinci örneğimize baktığımızda yine sakin nunumuzu yani cezimli nunumuzu görüyoruz. Cezimli nundan sonra bu harften birisi olan H harfini görüyoruz. Nasıl okuyoruz? Min hayır şeklinde okuyoruz arkadaşlar. İzhar dörde ayrılır arkadaşlar. Dil izharı, dudak izharı, izharı kameriye, izharı kelime-i vahide şeklinde. Birincisinden başlayalım. Dil izharı. Az önce bahsettiğim gibi tenvin veya sakin nundan sonra bu harften birisi gelirse biz buna dil izharı görüyoruz. Yani buradaki örneklerde dil izharıydı arkadaşlar. Yine örneklerimize bakalım. Yine sakin nundan sonra bu altı harften birisi olan H harfi gelmiş arkadaşlar. Nasıl okuyoruz? Minhü şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Ee, sakin nun ve tenvin demiştik. Görüyoruz ki burada e, tenvin gelmiş arkadaşlar. Ama burada yani bu mimi açtığımızda şöyle oluyor arkadaşlar. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani aslında bu tenvinden kastettiği şey cezimli nundur arkadaşlar. Nasıl okuyoruz? Alimen, hakime şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Dudak izharına geldiğimizde sakin mimden sonra ba ve mim dışında harfin gelmesi halinde yapılan izhardır arkadaşlar. Yani sakin mimden sonra ba ve mim dışındaki Harflerin gelmesiyle yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım örneklerimize. Sakin mimi görüyoruz burada. Sakin mimden sonra ba ve mim harfi olmayacaktı arkadaşlar. Değil mi? O yüzden burada gelmemiş aynı şekilde dal harfi gelmiş. O yüzden bu şekilde nasıl okuyoruz? Leküm dinüküm şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Buradaki örneğimize baktığımızda sakin mimden sonra ba ve mim harfi gelmeyecekti değil mi? Sakin mimimizi bulalım burada. İki tane var sakin mim ve bunlardan sonra ba ve mim gelmeyecekmiş. Görüyoruz ki burada lam gelmiş, burada da T harfi gelmiş. O yüzden bizim bu örneğimizde iki tane dudak izharı var arkadaşlar. Okuyalım bunları. Em, lem, tunzirhüm şeklinde okuyoruz arkadaşlar. İzhar-ı kameriyeye geldiğimizde ise lam-ı tarif denilen elif lam takısından sonra kameri harflerden birinin gelmesiyle yapılır arkadaşlar. Yani elif lam takısını görüyoruz. Daha sonraki derslerimizde ben size izhar-ı kameriyeyi göstereceğim. Kameri harfleri ve şemsiye harfleri göstereceğim. Orada daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şu an bu, bu kadarını bilseniz yeter sizin için. Elif lam takısından sonra kameri harflerden gelmesi gerekiyor. Görüyoruz ki kef harfi gelmiş kameri harflerden. Burada da kaf harfi gelmiş. Bu şu şekilde okuyoruz. El kitab, el gamer şeklinde okuyoruz. İzhar-ı kelime-i vahideye geldiğimizde ise bir kelimede yapılan izhardır. Sinvanün şeklinde okuyoruz. Gınvanün şeklinde okuyoruz. Bünyanün, ed-dünya şeklinde okuyoruz arkadaşlar. İzhar bu kadardı arkadaşlar. Bugün sizlere ihfa ve izharı anlattım. Sonraki derslerimizde devamı gelecektir. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.